O da. Evet, İngiltere ben yedi yıl oldu. yedi yılda beşinci başbakan değişti. Ben geldiğimde Cameron vardı, David Cameron başbakandı. Ondan sonra ilk kadın başbakan, neydi o hanımefendinin adı? Bak unuttuk, iki yıl kadar kaldı. Ondan sonra Boris Johnson, sonra Liz Truss, sonra da bugün Rishi Sunak, ekonomiden sorumlu bakan, eski Johnson dönemindeki başbakan oldu. <clears throat> Liz Truss neden gitti aslında ona biraz odaklanmak lazım. Liz Truss tam da Türkiye'de Erdoğan iktidarının ve pek çok iktidarının yaptığı popülist uygulamalar nedeniyle hem kendi partisinden hem de halktan tepki gördüğü için gitti. Covid dönemi var. İngiltere bin dokuz yüzlü yıllardan bu tarafa nispi olarak sürekli küçülen ve güç kaybeden bir ülke. Yani bin dokuz yüzlere kadar, Birinci Dünya Savaşı'na kadar üzerinde güneş batmayan bir imparatorluktu. Bir yönüyle bin dokuz yüz otuzlardan sonra parçalanmalar oldu. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da artık İngiltere'nin dünyanın başat gücü olmaktan düştüğünü gördük. E, fakat İngilizlerin içinde hep biz dünyanın önemli gücüyüz filan böyle bir yaklaşım var. Bu nedenle de Brexit'ten çıktılar. Biz Avrupa Birliği'ne e, Avrupa'dan çıktılar, Brexit'i uyguladılar. Avrupa'ya muhtaç değiliz, kendi kendimize yeteriz dediler ama bu süreçte de Brexit İngiltere'nin daha da zayıflamasına ekonomik olarak sebep oldu. Avrupa Birliği'nden ayrılma e, İngiltere ekonomisini, U K ekonomisini ciddi manada sarstı. Arkasından işte Covid'in gelmesi biraz daha sarstı filan derken ekonomik kriz, sıkıntılar gerçekten topluma dokunmaya başladı. Bunu insanların harcamalarında da görüyorsunuz. Mesela ticari işletmelerde işler yavaşladı. Çünkü tasarrufu olmayan, normalde İngilizler şöyle yaşıyorlar. Muhtemelen diğer Avrupa ülkelerinde öyle. Cebinde ne kadar para varsa onu harcar, tatile gider. Bitince de öyle durur. Tasarruf yapma gibi, geleceğimi düşüneyim, çoluk çocuğuma yatırayım falan böyle bir şey yok. Sosyal devlet olduğu için siz işsiz de kalsanız devlet sizin her türlü ihtiyacınızı karşıladığı için İngiliz toplumunda kenarda bir param olsun, şunu yapayım, bunu yapayım gibi bir dert yok. Aldığını harcarlar. Ama son birkaç yıldır ekonomik, ekonomik krizden, e, e, ekonomideki resesyondan dolayı hem işletme açısından hem aileler açısından bir tedirginlik olduğu muhakkaktı. İşte bu e, sebeple e, Muhafazakar Parti iktidardaki Johnson'ı, Boris Johnson'ı hem bir kısım e, şaibeli eylemlerinden, faaliyetlerinden dolayı, hukuka, kurallara uymaması, etik bir kısım şeylerden dolayı Türkiye açısından değerlendirdiğinizde yine devede kulak kalır. E, onu gönderdi. Arkasından bir e, başbakan, Muhafazakar Parti liderinin başkanı, Muhafazakar Parti iktidarda olduğu için dolayısıyla başbakan için süreç başladı ve beş altı aday vardı. Bunlardan en son ikisi Liz Truss ve Hindistan kökenli Rishi Sunak'tı. Rishi Sunak aslında Parlamentoda daha çok oy aldı Liz Truss'tan, beyaz İngiliz olan Liz Truss'a göre ama e, delege bazında muhtemelen biraz ırkçılık orada devreye girmiş olabilir. Liz Truss öne geçti ve başbakanlık yaptı. İngiltere tarihinin en kısa dönemli başbakanı olmuş oldu. kırk dört gün içinde ayrılmak zorunda kaldı. Peki ne yaptı Liz Truss da ayrıldı? Aslında Liz Truss'ın yaptıkları Türk toplumunun, bizim gibi toplumların çok da hoşuna gidecek bir şeydi. Dedi ki vergi indirimi yapacağım. Ne güzel değil mi? Yani halk açısından, seçmen açısından vergileri indiriyorsunuz. Ve işletmeler açısından ciddi bir vergi indirimi ve ciddi bir yardım paketi açıkladı. Ama e, hani Türkiye'de Demirel'in üç anahtarı gibi veya işte şu sıralar yine erken emeklilik, emeklilikte yaşa takılanlar veya Erdoğan'ın e, herkese kamu kaynaklarından, olmayan kamu kaynaklarından geleceğe dair ülkeyi borçlandırarak rüşvetler dağıttığı gibi e, bunun çok cüz'isi İngiltere'de oldu. Ama İngiliz toplumu Türk toplumu gibi yaklaşmadı bu popülist e, politikalara ve senin kaynağın ne? Olmayan bir parayı nasıl taahhütte bulunabilirsin? Vergi indirimi yaptığında bütçe açığını nasıl tamamlayacaksın? Bu taahhüt ettiğin yardımların kaynağını nasıl bulacaksın? Dolayısıyla sen kısa vadede seçim kazanmak için popülist söylemlerle halkı kazanmaya çalışıyorsun ama uzun vadede İngiltere bütçesini delik deşik ediyorsun diyerek hem kendi partisinden hem de halktan Liz Truss'a tepkiler geldi. Maliye Bakanlığı bu yönüyle harcamak zorunda kaldı Liz Truss ve birkaç gün sonra da kendisi istifa etti. Yani tam da Türkiye'nin tersi, aksi istikamette İngiltere'de demokrasinin olduğu, çoğulculuğun olduğu, demokratik kültürün ve bilincin olduğu İngiltere'de halkın ve siyasetçilerin popülizme geçit vermediğini, hem Boris Johnson'ın hem de Liz Truss'ın popülist politikalardan dolayı koltuğunu kaybettiğini söyleyebiliriz. Ee, tekrar Başbakanlık ve Muhafazakar Parti liderliği yarışında o eski e, süreç işletilmedi. yüz milletvekilinin desteğini alan, onayını alan e, başbakan adayı ve lider adayı, daha doğrusu önce Muhafazakar Parti lideri adayı oldu. Boris Johnson çıkmak istedi tekrar. Hatta bununla ilgili çok ciddi şakalar filan da yapıldı. İngiltere'de e, Boris geri mi geliyor, felaket geliyor filan gibi yorumlar yapıldı. Ama en son Boris Johnson zamanlama açısından uygun olmadığını düşündü ve Muhafazakar Parti liderliğine aday olmadığını açıkladı. Onun yanında Penny Mordaunt diye bir başbakan adayı daha vardı. O da yüz e, milletvekilinin desteğini toplayamadığı için o da çekildi. Ve dolayısıyla Rishi Sunak e, tek başına kaldı ve e, Muhafazakar Parti'nin lideri, dolayısıyla da başbakan oldu olacak. Peki Rishi Sunak kim? kırk yaşında, kırk iki yaşında, bin dokuz yüz seksen doğumlu, e, İngiltere doğumlu, Afrikan Hindistan kökenli bir ailenin çocuğu. İngiltere işte büyük imparatorluğa, güneş batmayan imparatorluğa sahipken pek çok Hindistanlıyı Afrika'daki sömürgelerine götürmüş. Dolayısıyla buralarda E, Afrika kökenli mesela Tanzanyalı Hindistanlılar görürsünüz. Ugandalı Hindistanlılar görürsünüz. Oralara Hindistanlıları götürmüş. Dolayısıyla orada pek çok Hindistanlı aile var. Onların bir kısmı İngiltere'ye gelmişler. Böyle bir aileden. Yani Hindu kökenli bir renkli color diyorlar burada. Black var, beyaz var, bir de color. Yani kahverengi olanlara da color diyorlar. Böyle bir e, Muhafazakar Parti'nin başbakanı, başkanı ve başbakan olmuş oldu. E, Rishi Sunak'ın seçilmesinin temel sebebi ekonomist olması. Yani uzmanlığa saygıdan biraz da. Aslında İngiltere'de de o diğer Avrupa ülkelerine göre daha düşük de olsa bir ırkçılık var. Liz Truss bunun için zaten seçilmişti ama e, mesele ekonomi olduğu ve İngiltere ekonomisi ciddi bir çöküşte, çözülmede olduğu için bunu ancak ekonomiden iyi anlayan, uzmanlığı bu olan birinin çözeceğini düşündüler ve Oxford mezunu, e, çok iyi kurumlarda çalışmış, ekonomiyi çok iyi bilen, nitekim Covid döneminde Boris Johnson'ın hazineden sorumlu bakanıydı bu. O yardımlarla o dönem Covid'in çok olumsuz etkilerini engellemiş oldu. Ekonomiyi canlı tutmakta katkısı olmuş oldu. Bundan sonra İngiltere'yi kırk iki yaşında Hindistan kökenli, Hindu, beyaz olmayan bir başbakan yönetecek. Sadece İngiltere değil, artık dünya göçlerin artmasıyla çok daha multicultural, çok kültürlü, çok etnikli, çok dinli toplumlar, ülkeler haline geliyor. Bundan sonra da bu trendin bütün dünyada azalmayacağı, artacağı söylenebilir. Umarız Rishi Sunak başarılı olur ve İngiltere'nin ekonomisini düzeltir. Bu yetkinlikte ve bu donanımda olan birisi. Ama İngiltere'nin son beş altı yılı Türkiye'nin biraz bin dokuz yüz yetmişlerine benzeyen istikrarsız hükümetlerin olduğu, çok başbakanın değiştiği bir dönem olarak karşımıza çıkıyor. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki yayında buluşmak üzere.